Videoya başlayamadık çünkü nerede olduğumuzu bilmiyoruz Sveta. Bugün birazcık değişik bir yolculuk. Sveta, kaybolduk. Geldik, burada plaj dışında bir şey yok. Ama burada güzel bir plaj var. Ama biz plaja gelmedik. Sıkıntı o.
So we are in Glyfada district.
Burada çok fazla restoran var. Burada enteresan bir kültür var. Evet, herkese merhabalar.
Seyahat Deneyimi kanalımıza hoş geldiniz. Welcome to our travel experience channel.
Biz nereye geldik peki? Biz nereye geldik? Onlar
We are in Glyfada district.
Glyfada'ya geldik. Ondan sonra merak ettik. Tramvaya atladık. Birazcık fazla geçtik. Son durağa kadar gitmeyeydik iyiydi. Çünkü son durakta tamamen beach var ve ondan sonra da resort oteller başlıyor. Resort oteller buradan itibaren başlıyor aslında. Burası birazcık daha şehrin dışında. Ondan sonra ve şey ne derler? Daha böyle deniz, kum, güneş. Yani işte Atina'ya geldiniz. Eğer deniz tatili yapacaksanız muhtemelen bu bölgede ya da bundan sonra başlıyor sizin mekanlar. Biz de merak ettik. Geldik. Bakıyoruz etrafa. Keşfetmeye çalışıyoruz. Evet, burada çok fazla restoran var. Buranın numarası ne diyecek olursanız, burası birazcık daha yazlıkçıların olduğu bir bölge anladığım kadarıyla. Otellerden çıkanlar, gelenler, belki buralarda oturanlar, artı belki ilerlerde yazlığı olanlar var. Güzel böyle modern tam bir sahil kasabası ama birazcık böyle yüksek bir gelir grubuna ait bir yermiş gibi duruyor.
Evet, burada güzel mağazalar var. Burası birazcık high society galiba. İşte favorimiz Zara. LC Waikiki nerede? Böyle bir sürü mekan var. Böyle pahalı olan markalar da var. Orta segment, hatta ucuz olan markalar da var. Mesela bak Bershka.
Pull and Bear, Bershka.
Bershka. Ama bayağı şey gelmiş buraya. Inditex grubunu buraya çökmüş. Evet, bu tramvay buraya getiriyor sizi. Arkadaşlar mekana geldik.
1 liter, 7 euro. Wine.
<laughs>
1 liter, 7 euro. 7.
1 liter 7. Evet. Mekanın adı ne ya? Mekanın adı Babadan yazıyor ama.
Kebap House.
Burası farklı yer mi acaba? Ha? Neyse. Biz biralarımızı aldık. Mitos. Amigos. <laughs> <laughs>
<laughs> Mythos is mythos ama very cheap prices in comparison with other restaurants which we visited in touristic places especially.
Burası bayağı ucuz.
So in center, beer starts from 4 euro.
Evet.
Normally 4.5, 5 euro. The same. We are speaking about the same beer. But here this bottle is 2.8 euro, almost 3 euro. So, and other prices for food, they have a lot of food. This is the kebab house. So they have snacks, they have meat, everything they have, but price is very nice.
Güzel.
Yamas.
Yiyemez. Evet, Glyfada'yı çok beğendik. Fiyatlar harika çünkü. Değil mi? Burada enteresan bir kültür var. Çok yaşlı insanlar görüyorsun. Geliyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Hani bizde genellikle öyle anneanneler, babaanneler çok dışarıda yemeğe alışık değildir ya da çok sevmezler. Genellikle kendi evde yaptıklarını yerler, içerler ama burada böyle değişik bir kültür var. Hemen her yaşta insan böyle gayet normal mekanlara geliyor, yiyor, içiyor. Evet, yedik içtik. Afiyet olsun. Ne geldi? Yediklerimiz ve içtiklerimiz 9.30, 5.80. Yani şöyle bir hesap yaparsak 14-15 euro.
For beer, fried potatoes, and also one big bottle of water. And dessert is complimentary.
Evet, bu da bize hediye olarak geldi. Suyu, patatesi, 4 tane birası artı hediye dondurması toplamda 15 euro gibi bir rakam. Afiyet olsun. Yedik, içtik. <laughs>
Yedik biraz ama içtik, evet.
Yedik, içtik, eğlendik. Vallahi çok güzel ya. Yani burası bence bölgenin, daha doğrusu Atina'nın en güzel yerlerinden birisi.
But ne yedi ne?
Neydi? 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 Buranın adı neydi?
Glifada. Glifada.
Glyfada.
That's what was I.
<laughs> Svetlana, evet.
After two beer, I forgot.
Svetlana birazcık fazla içti, o yüzden adını unuttu. Ondan sonra
A little bit hot, so that's why. But also really hot, so we are not used to eat much in such hot weather. That's why just some snack and beer.
Yani biz daha çok bira içmeyi tercih ettik diyebilirim. Şimdi tekrar merkeze doğru dönüyoruz. Buraya akşam da gelmek lazım. Aslında burayı akşam da görmek lazım. Ama ne oldu? Glyfada'yı çok merak ediyorduk. Çıktık, geldik ve gerçekten çok beğendik.
Herkese kalispera, good evening, welcome to our travel experience channel. So, we like this restaurant much. It's a damn restaurant next to the seaside, on the beach. That's why we decided to try it in the evening. Today it's good because less people. At once we could find a free table and we are sitting closer to the seaside, perfect sunset, so everything is wonderful. Again, we ordered seafood salad we liked much, and we decided to try this small fish. As usually, house wine. So this is 9.5 euro. This was 16 euro, and wine was 12.
12.
Afiyet olsun.
Yedik içtik, Allah arttırsın, sofrayı Atinalı kaldırsın. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere Atina'ya geldiğinizde deniz kenarında ayağınızı suya sokacak pozisyonda bir restorana gelirseniz nasıl bir hizmet, nasıl bir servis olacak, ne tür fiyatlarla karşılaşacaksınız? Aslında bunları anlatmak için bu videoyu çekelim dedik. Biz şu anda Atina'nın merkezinden, ondan sonra bulunduğumuz yer, işte diyelim ki Neokosmos. Oradan buraya yaklaşık 20-25 dakikalık bir tramvay yolculuğuyla geldik. Şu an denize sıfır bir pozisyonda oturuyoruz. Burada güzel bir restoran var ve buna benzer ileriye gittikçe bu tarafın marina tarafında da bir sürü restoran var. Ama genel mantık şu, bu restoranlarda ne var? Balık, deniz ürünleri fix. Ha, et yok mu? Et de var. Makarna da var eğer deniz ürünleri yiyemiyorsanız. İçecek ne var? Her şey var. Ama burada ben yani düşündüğümün aksine sanki herkes uzo içiyor. Türkiye'deki rakı kültürü gibi herkeste bir uzo merakı var. Uzo değil. Burada daha çok aslında şarap içiliyormuş. Onu gördüm. Çünkü bu tür şaraplar var. Ondan sonra ve bu şaraplar burada çok tüketiliyor. Özellikle bunlara ev yapımı, el yapımı her neyse bir şeyler nasıl söylerseniz. Böyle bir yere geldiğinizde burası aynı zamanda bir şehir, bir tatil bölgesi. Yani balık yediniz, deniz ürünleri salatası yediniz. Hadi bir tane daha balık çeşidi yediniz. Şarap içtiniz. Ödeyeceğiniz bedel maksimum 40 euro. Maksimum 40 euro. O yüzden gerçekten ulaşılabilir. Eğer siz de buralara, bu bölgeye gelmek istiyorsanız mutlaka şehrin neresinden olursa olsun buraya gelen tramvay bu arada Sintagma'dan buraya geliyor. Sintagma'dan doğrudan buraya ulaşıyor. Yarım saat, 40 dakika falan sürüyor maksimum. Buralara gelmelisiniz. Hava nasıl?
Çok güzel. Wonderful. No humidity. Nem yok. A little bit small wind, but not much. And totally perfect. It's written 28 degrees. I saw something like that. I don't know. I cannot explain. It's feeling like that. Now, so it's not cold, totally not hot, totally not wet. Perfect.
Bir de mesela buraya geldin. Burada kaç paralık yediğinle içtiğinle kimse ilgilenmiyor. Ne istiyorsan onu getiriyor. Sana pres yapmıyor, baskı yapmıyor. Bir şey yiyecek misin? Başka, başka. Hiç. Canı isterse gelir. Baba söyler. Ondan sonra siparişi verirsin. Karşına getirir. İstemiyorsan bir içki alırsın. Saatlerce oturursun. Hiç kimse bir şey sormaz. Neydi şerefe? Samos.
Yamas.
Yamas ya. Yamas. Ne Samos'u? Yamas. Evet. Sveta.
Bu deneyimi.
Bu deneyimin de sonuna geldik.
Evet.
O deneyimin de sonuna geldik. Atina'ya geldin, sahile indin. Ayaklarını suya sokacak kadar yakınlıkta bir restoranda nasıl yersin, içersin? Kaç para ödersin? Kaç para ödedik? 40 euro. 40 euro falan bir para ödedik.
With seafood, with fish and liter of white wine.
Aynen 1 litre şarap da dahil olmak üzere. O zaman ne diyelim? Bir sonraki deneyimde görüşmek üzere.
Don't forget to watch our previous videos and follow us in Instagram in our channel to watch the next episodes about Athens.
Bir sonraki deneyimde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tramvay da kaçtı. Ondan sonra bir sonraki deneyimde görüşürüz.
<laughs> We miss tramvay.
Şimdilik hoşça kalın. Köpekler de kavga ediyor. Görüşürüz. Paka paka.
Пока-пока.